Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün martı tag sürücüsü oldum arkadaşlar. Şimdi martı tag nedir? Bir ondan bahsedeyim. Arkadaşlar martı tag, e, Martı'nın yeni çıkartmış olduğu bir uygulama. Yani tek araç gidelim. Örnek veriyorum, siz yolcusunuz. A noktasından B noktasına gideceksiniz. Malum İstanbul'da yaşayanlar bilir. Taksi sorunu çok var arkadaşlar. Taksi bulamadınız vesaire vesaire. Hemen martı tag uygulamasına giriyorsunuz arkadaşlar. Bir çağrı oluşturuyorsunuz. İster motosiklet ister araba çağrısı. Çağrıyı oluşturduktan sonra arkadaşlar, eğer sürücü için de uygunsa sizi bulunduğunuz lokasyondan alıp gideceğiniz yere kadar götürüyor arkadaşlar. Biz de o sisteme üye olduk. Şimdi bu yasal mıdır değil midir arkadaşlar, tartışması çok var. Martı kurucularını, kurucularına sorsak bu niye dönmedi ya? Martı tag yasal arkadaşlar. Hatır gönül taşımacılığı adı altında. Ama bu konuda ceza yiyen sürücü arkadaşlarımız da var. doksan gün aracı trafikten men edilen ve binlerce ceza yiyen, yüksek meblağlarda ceza yiyen arkadaşlarımız var arkadaşlar maalesef. O konuda bilmiyorum bunun nasıl önüne geçecekler ama biz de sadece video için kayıt olduk. Bize birazdan sistemimizi aktif edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra yolcu talebini bekleyeceğiz. Hadi hazırsanız videoya geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şu an sistemimizi aktif ettik. Bekliyoruz. Onu bekleyene kadar ben şu an Mecidiyeköy'den Beşiktaş'a doğru yola gideceğim ama öncelikle şu telefon sesini kısmıştım, bir onu açayım. Cebime koyuyorum arkadaşlar, telefon tutacağım olmadığı için eğer yolcu çağrısı gelirse duyarım. Hiç Mecidiyeköy tarafına girmiyorum. Şu ara sokaklardan doğru kaçacağım.
İnşallah arkadaşlar tam videoluk bir çağrı gelir de videomuz çöpe gitmez. Geçenlerde de arkadaşlar böyle video çekimi için çıktım. Maalesef bu işler kolay olmadığı için üç dört kere deneme çekimine çıkabiliyorsunuz. Daha doğrusu deneme çekiminden ziyade video çekimine çık- çıkmanız gerekebiliyor. Ben çıktığımda maalesef iş yoktu. Olan işler de bana uymuyordu. Örnek veriyorum, Levent'ten alıp karşıya Ümraniye, Ataşehir'e gitmem gerekiyordu. Ben de onu yapmadığım için o yüzden hepsini reddettim arkadaşlar. Şöyle bakalım, herhangi bir çağrı vesaire bir şey yok. Ve uygulamamızın ekranı açık olması gerekiyor arkadaşlar. Sistemimiz aktifken. Çünkü diğer türlü yolcu çağrısı düşmüyor. Dediklerine göre. Ben daha hiç yolculuk yapmadım arkadaşlar. Yolcu taşımadım. Ve ilk yolcumu sizlerle inşallah bu videoda taşıyacağım. İş çıkış saatlerinde talep çok olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü maalesef İstanbul trafiği berbat. Ama dönmüyor abi. P C X'e alıştık şehir içerisinde. Trafikte pulsar olunca dönmüyor. Manevra alanı çok dar. Ablam telefonla oynuyor.
Arkadaşlar uygulamayı aktif ederken, yani meşgulden müsaade çektiğiniz zaman gitmek istediğiniz lokasyonu yazıyorsunuz. Örnek veriyorum, Şişli'desiniz, Beşiktaş'a gideceksiniz, onu yazıyorsunuz. Ama fakat şöyle bir şey var arkadaşlar, ben dediğim gibi daha önceden video çekimine çıktığım için size birkaç kere aktif ettim. Yolcu örneğin Taksim'de Üsküdar'a gidecek, o çağrı da size düşebiliyor arkadaşlar. Yani girdiğiniz lokasyonun bence hiçbir anlamı, mantığı yok. Biliyorsunuz arkadaşlar, daha önceden Scotty vardı. Onu işte kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet abla, sinyal yok, şey yok, yola bakmak yok, ayna yok ama telefona bakmak var. Aynalarımı da takmadım arkadaşlar bilerek. Ama ikinci ayda o motorun muayenesi var. Mecbur takmak zorundayım o zaman. Aynalarını, arka plakalarını ve orijinal park ampullerini. Çünkü onlar da muayeneden kalma sebebi arkadaşlar. Ay yavaş, ne yapıyorsun? Üstümüze mi çıkacaksın? Ulan bu niye ikinci vitese geçmiyor? İkidir ikinci vitese atamadım motoru ya. Bak bak, kırmızı ışıkta ne güzel geçiyor bak.
Abi yok ya, vallahi belli bir yaştan sonra ehliyetleri geri almaları lazım. Maksimum elli, maksimum arkadaşlar. elli yaşından sonra ehliyetleri geri almaları gerekiyor. Maalesef ya abi, acı ve gerçek olan bu maalesef ki. Biz neler neler görüyorum arkadaşlar. yetmiş beş yaşında araba kullanan ama nasıl kullanıyor? Tamam, hepimiz elbette yaşlanacağız. Ona şüphemiz, sorunumuz yok ama bir noktadan sonra kullanılmaması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü insanoğlunun refleksleri çok zayıf. Ben buradan girmeyecektim aslında ya. Ben niye buradan girdim ki? Refleksler zayıflıyor arkadaşlar. Ani bir şey olduğu zaman refleks şey yapamıyorsunuz, veremiyorsunuz. Bu arabada olsun, motosiklette olsun, hepsi için geçerli. Ben şuradan geçebilir miyim? Geçerim ya. Ben de aslında bu sokağa girecektim. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, kapanışı P C X'e yapıyorum. Görmüş olduğunuz üzere maalesef yolcu taşıyamadık. Çünkü daha sistemde o kadar talep yok. Olan talepler de benim rotama uymadı. Neyse, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, yorumlara video fikri yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.